Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, altın üretiminin uzun dönemli araştırma ve yatırım gerektirdiğini, Türkiye'de altın tüketiminin yüksek olduğunu söyledi. Dönmez, Türkiye'nin geçen yıl otuz sekiz ton altın üretimiyle rekor kırdığını belirterek, salgına rağmen iki bin yirmi hedefimiz kırk dört kırk beş ton. Önümüzdeki beş yılda da hedefimiz altın üretiminde yıllık yüz tona ulaşmak dedi. İletişim Başkanlığı'nca Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hakkaniyet ve işbirliği vizyonuyla bunun uluslararası sisteme etkinliğinin ele alındığı Uluslararası Doğu Akdeniz Konferansı düzenlendi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar, Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasında ilk üretimin iki bin yirmi üçte yapılacağını fakat sahanın piloto üretim aşamasına iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte ulaşılabileceğini söyledi. Bayraktar keşfin mevcut tüketim oranına bakıldığında iki bin yirmi beşten sonraki dönemde piyasa ihtiyacının yaklaşık yüzde otuzunu karşılayacağını da açıkladı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu Başkanlığı'na OPET Petrolcülük A Ş Yönetim Kurulu kurucu üyesi Nurten Öztürk seçildi. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu Öztürk'ü tebrik ederek kadın girişimcilerimiz her geçen gün başarı çıtasını daha çok yükseltiyor dedi. Öztürk ise öncelikle pandemi döneminin olumsuz etkilerini minimize edecek temizlik, hijyen, sağlık alanlarında projeler üretmek için çalışacağız diye konuştu. E P D K, zorunlu petrol stoku kupon sistemine ilişkin usul ve esaslar hakkında kararda değişiklik yapılmasına dair kurul kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre İrakiye teslim lisansı sahipleri de petrol stoku kupon sistemi kapsamında stok tutabilecekler arasında dahil edildi. İrakiye teslim lisansı sahiplerine asgari yetmiş beş bin metreküp depolama kapasitesi zorunluluğu getirildi. TAPGİS, iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarına ilişkin yönetmelikte yapılan ve istasyon devirlerini zorlaştıracak düzenlemenin iptali için dava açtı. PİUS Genel Başkanı İmran Okumuş da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gerçekleştirdiği ziyarette iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarına ilişkin düzenlemenin akaryakıt bayilerine vereceği zararlara dikkat çekerek çözüm önerileri içeren bir rapor sundu. Sabancı Üniversitesi İstanbul Uluslararası Enerji ve İklim Merkezi Türkiye Hidrojen Ekonomisi başlıklı toplantısını gerçekleştirdi. Gazbir Başkanı Yaşar Arslan, Paris İklim Anlaşması sonrası yirmi sekiz ülkenin karbonsuz dünya için ciddi kararlar almasının ardından dünyada hidrojenin öneminin arttığını ifade etti. Gazbir Gazmer tarafından yürütülen Türkiye Doğalgaz Sektörü Hidrojen Projesi hakkında katılımcıları bilgilendiren Arslan, Söz konusu çalışmayla hidrojenin doğal gaz içine yüzde on ila yirmi oranlarında harmanlanmasının hedeflendiğini de ifade etti. Genset, YEKDEM desteğinden yararlanabilme hakkı için santrallerin devreye girme tarihinin otuz Haziran iki bin yirmi bire kadar altı ay uzatılması hakkında bir açıklama yayınladı. Genset Başkanı Halil Demirdağ, YEKDEM için sağlanan altı aylık süre uzatımının yenilenebilir enerji sektöründe önemli bir rahatlama sağladığını söyledi. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.